Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda çok güzel grafiklere bakacağız arkadaşlar. O grafikleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Son durum nedir? Hepsini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Biliyorsunuz ki Bitcoin'de yeni bir zirve geldi arkadaşlar. Zirvenin kırılmasıyla birlikte aslında şurayı herkes retest alanı olarak değerlendirdi. Yani doğal olarak e, ne beklendi? Şuradaki çanak formasyonu ve buranın retesti bu yeşil kutucuktu. Ve sonrasında şuradan bir artık ne bekliyorduk? Burayı kırdım. Test artı yukarıya doğru yükseliş şeklinde bir hamle bekliyorduk. Ama açıkçası bakın Bitcoin'in yaptığı hareket şuradaki trendin de kırılmasına sebep oldu. Yani burada neyi söylemek istiyorum? Bitcoin buradaki yükseliş trendini kırdı arkadaşlar. Bu biraz sıkıntılı. Yani ne demek istiyorum? Buradaki yükseliş trendinin kırılmasıyla birlikte bakın ne oldu? Trendten habire destek alıyordu. Şurada geldi, temas etti, yukarıya doğru hareket. Şurada mesela bayağı bir temas alıp sonrasında kaybettikten sonra içeriye girmeye çalıştı ama bir türlü giremedi. Ve burada bakın noktasal olarak buradaki elli dokuz bin beş yüz desteğini kullandı. Biliyorsunuz bu çizgiyi, bu kutucuğu ben daha önce çizmiştim. Daha önceki videolarımı izleyenler gayet iyi hatırlayacaktır. Hatta buranın alınmasıyla birlikte Bitcoin'de bu retest alanlarının alım fırsatı olabileceğinden yine bahsetmiştik arkadaşlar. Ve şu anda şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'de bu trendin kırılması şu an için maalesef düşen trende girmemize sebep oldu. Peki düşen trende girmemizi nasıl doğrularız? Yani daha doğru sonuç nasıl alırız derseniz şuradaki dibin kırılması, yani buradaki dibin kırılmasıyla birlikte aslında kötü bir formasyon da oluşuyor. İsterseniz ona da değinelim arkadaşlar. Hemen bir ona değinelim. Burada mesela burada bir e, ne var? Omuz baş omuz, yani bir obo formasyonu mevcut. Hatta hemen bir çizelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir alırsak arkadaşlar direkt olarak burada e, Bitcoin'de bir omuz baş omuz formasyonu oluştuğunu görebiliyoruz. Sol omuz baş ve sağ omuz şeklinde e, formasyon oluştu. Fakat bu formasyon henüz aktif olmadı. Aktif olması için ne gerekiyordu? Buradaki arkadaşlar elli dokuz bin beş yüz desteğinin kırılması. Yani Bitcoin için şu yeşil alan hala değerlendirilebilir bir alandır. Yani bakın burada olduğu gibi buradan hatta bana Twitter'dan mesaj atanlar da olmuş bu alanı değerlendirdik diye. E, onları da tebrik ediyorum. Bu alandan mesela geldi Bitcoin alım yaptınız vesaire. Burada yüzde üçlük bir artış olmuş, kaldıracınıza göre tabii ki bu değişecektir. Fakat bu bölge kırılırsa, yani sol omuz baş sağ omuz, yani obo formasyonu oluşursa maalesef burada düşüşlerin biraz daha gelebileceğini söyleyebiliriz. Yani biraz daha derinleşebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. İlk etapta bize elli sekiz bin bekler. elli sekiz binin kırılmasıyla da birlikte ben bu formasyonun artık hedefine doğru gidebileceğini düşünüyorum. Yani buradaki elli iki bin seviyelerine doğru bize atabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Peki Bitcoin açısından neden bu kadar olumsuz konuşuyorum? Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bitcoin genelde zirvesini kırdığı zaman direkt olarak atak üstüne atak yapmaya yoğunlaşır. Yani atağını yapar.
E, yukarıya doğru bir hareket gözlemleriz Bitcoin'de. Fakat videonun sonunda yine değineceğim arkadaşlar. bin Bitcoin tutan cüzdan sayısına birlikte bakacağız. Yani bu rally aslında tek onlar tarafından desteklenmiyor. Yani bu ne demek oluyor? Aslında yani dediğim gibi videonun sonuna doğru izlemeyi unutmayın. Oradaki veriyi değerlendirmek istiyorum sizlerle birlikte. Peki hemen bir devam edelim arkadaşlar. Yani burada ne anlat-, anlamamız gerekiyor? E, buradaki elli dokuz bin beş yüz seviyesinin önemi. Yani buradaki hatta elli dokuz bin dört yüz altmış birmiş. Yani burası kırılırsa arkadaşlar altına bir dört saatlik mum kapanırsa elli sekiz bine doğru bir atak beklerim. Burayı da kaybedersek buradaki elli iki bin alanını görebileceğimizi söyleyebiliriz. Peki bu senaryodan nasıl kurtulabiliriz? Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'in bakın şu tepeyi kırması gerekiyor. Yani burada yaptığı hareket ne oldu? Kırdım. Şurayı test ettim. Aşağı doğru geliyorum. Burayı da kırarsam şu alana doğru gelebilirim diyor. Ama bakın biz bunu nasıl çevirebiliriz? Yani buradaki, e, şey olayını, buradaki obo olayını, omuz baş omuz olayından nasıl kurtuluruz? Şuradaki tepeyi kırmamız gerekiyor. Bu tepede arkadaşlar bizlere altmış üç bin sekiz yüz. Yani Bitcoin'in altmış üç bin sekiz yüz üstünde bir kapatma yapması demek burada arkadaşlar yukarıya doğru bir hareketin daha gelebileceğini bizlere söyler. Yani ben burada aslında altmış üç bin sekiz yüzün kırılmasını bekliyorum. E, bu rally'de arkadaşlar aslında biz hep kırılıma göre hareket ettik. Hatırlayacaksınız mesela şurada yine kırılım beklemiştik. Mesela burada kırk dokuz bin yüz kırıldığında biz Bitcoin'in daha da aşağı gidebileceğini konuşmuştuk. O videomuz yine duruyor. E, sonrasında bakın burada aşağılara doğru geldi. Hatta sonrasında ne zaman alım yapacağımızı konuşmuştuk. Buradaki mavinin kırılmasıyla birlikte yine benzer bir hareketin gelebileceğinden bahsetmiştim ve geldi. Sonra mesela şu alanın kırılmasıyla birlikte alım yapacağımdan bahsetmiştim. Yine ben kırılımlara göre hareket edeceğim. Çünkü arkadaşlar bu rally'de korktuğum tek şey aslında o bin Bitcoin'den fazla e, Bitcoin tutan kişilerin cüzdanlarını hala doldurmamış olması. Yani bu biraz beni tırstırıyor arkadaşlar. Yani adamlar hala biraz bekleme modunda ve, ve bu da biraz e, sıkıntılı. Geçmişte baktığımız zaman her rally'de rally öncesinde alımlarını yapıyorlar. O cüzdanları dolduruyorlar. Bu defa hala tam olarak alım yaptıklarını söyleyemeyeceğim. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Tabii ki o veri çok mu önemli? Bizim işimiz grafiklerle. Ne yapıyoruz? Buradaki formasyonlara göre hareketimizi yine devam ettireceğiz. Buradaki elli dokuz bin beş yüz kırılırsa aşağıları hedefleyeceğiz. Burada da altmış üç bin sekiz yüz bölgesini bekleyeceğiz. altmış üç bin sekiz yüz yukarıya doğru kırılırsa yeni ataklar ben beklerim açıkçası. Peki devam edelim. E M A Ribbon'a bir birlikte bakalım. Burada baktığımız zaman arkadaşlar direkt olarak buradaki M A yirmiyi kaybetmiş. Bakın buradaki yeşil banttan hep destek alıyormuş. Bunun altına kapatma. Ardından Bitcoin'de biraz gevşeme geldiğini görebiliyoruz. Burada M A iki yüz bandımız, yani bizlere destek oynayabilecek lokasyon şu an için elli beş bin dolaylarında duruyor. Yani bakın burayı kırdım. E, M A elliyi bir kez daha test etmiş. Bakın bir türlü burayı kazanamamış ve aşağı doğru geliyor. Yeniden bu indikatörümüzün ala dönmesi için de arkadaşlar dediğim gibi şu bölgenin kırılmasıyla birlikte bakın şu ağızları yeniden genişleyecektir ve yukarıya doğru hareketimizi gözlemleyeceğizdir diye düşünüyorum. E, şu kırılımı bir bekleyelim arkadaşlar bana kalırsa. Peki bir devam edelim. Bollinger Bandına birlikte bakalım.
Bollinger bandının alt bandına baktığımız zaman bunun da elli dokuz bin beş yüz bölgesine geldiğini görebiliyoruz. Yani bu bölgeyi kaybetme diyor bize arkadaşlar şu an için. Peki devam edelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bakın sat vermiş. Yani bu da biraz sıkıntı. Şurada bir sata dön-, dönüş işlemi olmuş arkadaşlar. Yani şu an sat veriyor. E, peki bu satın doğrulanması için ne gerekiyordu? Buradaki mavi çizginin kendisini bulutun aşağına, aşağıya atmasını bekleyeceğiz. Şu an için daha atmadı. Dediğim gibi şu kırılımlar e, kırılım, kırılımla birlikte yani düşüş daha da onaylanabilir. Şu anda bakın indikatörlerimiz teker teker sata dönüyor. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Şu trendin kırılmasıyla birlikte bunu da doğruladık aslında. S M A Ribbon'lara bir birlikte göz atalım. S M A Ribbon'da bakın hemen hemen elli dokuz bin beş yüz bölgesini bizlere koruyor. Bu bölgenin kaybedilmesi diyor burada elli iki bin bölgesini bizlere işaret ediyor. Ama buradaki elli sekiz bin desteğini unutmamak gerek arkadaşlar. Çünkü burası da önemli. Peki bir devam edelim. İz süren stop'a baktığımız zaman da arkadaşlar iz süren stop'un şurada sata döndüğünü görebiliyoruz. Yani burada sat vermeye başlamış ve burada hatta altmış beş bin beş yüze direnç ördüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an bu da sata dönmüş durumda. Peki devam edelim isterseniz. Bu grafiğimizde arkadaşlar Bitcoin'in geçmişte yaptığı hareketleri bugünkü ile kıyaslayacağız. Aslında baktığımız zaman Bitcoin'de bakın bir ayı sezonu gerçekleşiyor ve ardından burada tepeyi, şuradaki düşen trendi kırıyor arkadaşlar ve sonrasında bir test geliyor. Yani bakın ne oluyor? Buradaki düşen trend kırılıyor. Yaklaşık olarak burada yüzde elli altıya yakın bir artış gelmiş ve ardından test gelmiş. Mesela şurada baktığımız zaman iki bin yirmi, iki bin on yedi yılına baktığımız zaman da yine bir kırılım meydana geliyor arkadaşlar. Bakın burada temas alıp alıp düştüğü bir lokasyon. Sonra burayı kırıyor. Şöyle yüzde kaçlık bir artış geliyor? yüzde yirmi beşe yüzde yirmi altıya yakın bir artış geliyor. Ve ardından bu trendi test ediyor. Asıl artış burada geliyor. Yani burada anlatmak istediğim aslında Bitcoin şu an yeniden böyle bir trendi kırdı. Yani burada bakın trendi kırdı. Şunu test olarak kabul edecek miyiz? Yani burada ne yapıyor? Aslında kalıcı oluyor. Şöyle üç dört mum geri gelebiliyor arkadaşlar. Şurada da yine aynı hareketi gözlemleyebilir miyiz? Yani Bitcoin burada mesela yine aynı şekilde yaklaşık olarak yüzde otuza yakın bir artış göstermiş. Ardından burayı ziyaret edebilir mi? Ve geçmişte şu oluyor arkadaşlar. Yani bir trenden atma operasyonu oluyor. Yani nasıl oluyor o trenden atma operasyonu? Bitcoin bir hareket yapıyor. Şurada daha sonrasında burada geri çekiliyor. Ve burada mesela eleyebiliyor insanlar. Ne oluyor? Burada ben atak yapacağım. Asıl artışı burada testten sonra veriyor. Ne oluyor burada mesela Bitcoin e, testten sonrasında çok fazla artış geliyor. Aynı şekilde şurada arkadaşlar ne oluyor? Bitcoin atak yapacağı zaman, hatta şurada yine aynı şekilde ne oluyor burada baktığımız zaman tam e, trend kırılıyor. Sonrasında bakın burada bir e, trenden atma operasyonu gerçekleşiyor. Buraya doğru geliyor ve asıl hareketi buradan sonra yapıyor.
Şu anda da hiç grafiğimizde trenden atma operasyonu olmadı. Acaba bu tekrar edebilir mi? Yani mesela burada trend kırıldı, doğrusal olarak yukarıya doğru çıkıyor. Yani Bitcoin'de şu hareketi gözlemlesek pek şaşırmam arkadaşlar. Yani bu trende tekrar gelebilir mi? Yani burada ne olur? Yeni bir atak yapacaksa, Bitcoin buradan yüz bine doğru bir atak yapacaksa bunu böyle yapması daha sağlıklı olabilir. Ve market maker'ların da çokça sevdiği bir hareket aslında bu. Ne yapıyorlar? Burada trenden atma operasyonu gerçekleşebiliyor. Yani buraya doğru bir gevşeme, ardından yukarıya doğru sertçe ataklar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. O yüzden ne yapılabilir? HODL yapıyorsanız kesinlikle HODL'ınızı, yani eğer ki gerek olmayan parayla yapıyorsanız bunu ben bozmanızı kesinlikle söyleyemem. Ama arkadaşlar kırılımlar vesaireler sizi etkileyebilir. Yani Bitcoin'in buraya düşmesi demek hem altcoin'leri zedeler hem Bitcoin'i çok zedeler, güveni zedeler. Ama sonrasında gelecek olan artışları sizlere gösterdim. Yine tekrarlanabilir mi? Bu olay tekrarlanabilir. Tekrarlanacaksa da lütfen elimizde nakit olduğundan emin olalım arkadaşlar. Yani bu çok önemli. E, nakitin olması size daha az kazandırır ama yani böyle yastığa kafanızı koyduğunuz zaman daha rahat uyku çekmenizi sağlayacaktır. Yani daha rahat bir şekilde uyuyacaksınızdır. Yani burada trendi te- test etmeye geldiğini varsayıyorum. Burada herkes değerlendirme aşamasına gelebilir. Yani burada değerlendirmek en güzel alım fırsatlarından birisi. Ne oldu? Trend kırıldı. Şuradaki trendi test ediyor. Şuradan güvenli alım bölgesi, altı stop, yukarıya doğru hareket beklenir şeklinde bir hareket gözlemleyeceğiz. Eğer ki olursa, yani demek istediğim lütfen riskimizi burada da yönetelim. Zaten Bitcoin'de hodl yapıyorsak veya altcoin'lerde hodl yapıyorsak bu çantayı hiç bozmaya gerek yok. Benim de tabii ki uzun vadeli cüzdanım bulunuyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki devam edelim isterseniz. Bitcoin'de logaritmik ölçekli grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar tam olarak bakın bu logaritmik ölçekli grafik gayet güzel çalışıyor. Yani yaklaşık olarak burada bin dolar aşağısından fiyat geri döndü. Yani burada ne oldu? Size şunu konuşmuştuk. Bitcoin şu kırmızı bandı bir türlü alamıyor. Burayı alırsa arkadaşlar bir yukarıya doğru bir üst bandı hedefleriz diye konuşmuştuk. Burada bakın aldı, kazandı ve yukarıya doğru bir hareket başlamıştı. Şu anda bu hareketin direnç lokasyonu altmış sekiz bin olarak gözüküyor. Destek lokasyonu ise yaklaşık olarak elli beş bin elli altı bin dolaylarında geziyor arkadaşlar. Bunun için de demek istediğim şey şu. Bitcoin altmış sekiz bini kazanırsa, yani bu grafiğe göre hareket etmek isteyen varsa da altmış sekiz binin kırılımıyla birlikte burada seksen yedi bin dolarlarını hedefleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Gayet de güzel çalışan bir e, grafik olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Peki devam edelim isterseniz. Bitcoin wallet size'a baktığımız zaman, yani bin Bitcoin'den e, fazla Bitcoin tutan kişileri gördüğümüz zaman, yani Bitcoin balinalarına baktığımız zaman arkadaşlar hala hemen hemen tam olarak şu keskin alımı yapmadılar. Yani bakın her defasında şu keskin alımı yapıyorlar. Sonrasında arkalarına yaslanıp rally'nin keyfini sürüyorlar. Mesela şurada keskin alım, rally'nin keyfini sürüyorlar. Burada hala şu keskin alım gelmedi. Ve bunun, bunun yüzünden zaten biz nasıl hareket ediyoruz? Kırılımlara göre hareket ediyoruz. Yani e, ne yapıyoruz? Kırılım geliyor, ondan alıyoruz veya önemli bir destek kırılıyor, stop oluyoruz. Aşağıdan bir daha dahil oluyoruz şeklinde ilerliyoruz.
E, şu an ben bunu yine bozmayı düşünmüyorum. Çünkü şu keskin alım mumunu görürsem aslında daha da rahatlayacağım arkadaşlar. Yani bu keskin alım mumuyla birlikte bakın her defasında rally'yi aslında gerçekten başladığını gösteriyor. Bakın tam şuradan itibaren artış geliyor. Veya burada fiyat aşağı doğru dibe iniyor neredeyse ve sonrasında artış geliyor, rally başlıyor. E, bu defa da şu alım mumunu, keskin alım mumunu görürsek daha güzel, daha rahat bir şekilde arkamıza yaslanarak rally'nin keyfini sürebileceğimizi düşünüyorum. Ama şu an yine ben kırılımlara göre hareket edeceğim. Önemli kırılımlar nelerdir vesaire yine sizlere zaten açıklama yapacağım. Twitter üzerinden takip etmeyi unutmayın demek istiyorum. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman arkadaşlar şu anda yetmiş dört seviyesinde, açgözlülük seviyesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.